Sen kendi stres yönetimini nasıl yapıyorsun bu bağlamda? E, verebileceğin tavsiyeler var mı diğer founderlara? E, herkes mental sağlığı konuşuyor ama en önemlisi tabii ki bu süreçte kendimizi de kontrol edebilmemiz, focus kalabilmek için.
Evet.
Sen burada ne yapıyorsun? İşte burada spor olabilir, şey olabilir. Var mı senin go-to e, metodların?
Kesinlikle. Ee, ben bayağı bir koşuyordum aslında her sabah bu arada. Bu beni bayağı mutlu e, ediyordu ve hani e, bayağı da yürüyorum. Yani şu anda yürüyorum çünkü işte koşu birazcık daha işte dizlerim ağrımaya başladı falan. O yüzden dizlere zarar vermesin diye hızlı yürüyüşe geçtim. Ve aslında bu hem proses etmenizi sağlıyor şeyi, düşünceleri ve bir sürü fikir o anlarda geliyor. Bir de gerçekten yılda bir kere en azından böyle hani üç dört günde olsa böyle rahat olabileceğiniz bir yerde de çok fikirler geliyor. Hani böyle orada bir kafayı topluyorsunuz çünkü. Ünlü birisi vardı bu arada, hatırlamıyorum. O gidip mesela zeytin topluyordu. Hani e, bizim de zeytinliğimiz var bu arada. Ben de hani e, arada gidip bir destek oluyorum.
Süper.
Bir de böyle hani yılda bir kere de e, üç dört gün gerçekten bir şeylerden uzaklaştığınız ve huzurlu olabildiğiniz bir an da da bir şeyler geliyor.